Anamla bugün kavgalıyız. Ay, ayran içtik, ayrı düştük. Ana senden ayran içtik, ayrı mı düştük bugün?
Hastayım hasta.
Hastayım hasta, canım ister pasta. Anamla bugün kavgalıyız. Anam beni evden kovaklaya. Kovakla mı kaçtı bakalım? Ne diyor?
Üç tavuk sandım böyle.
Eyvah.
Canım kızarttı, mancar diktim ıslandım.
Anam. Anam bugün anamla ayrıyız. Ayran içtik, ayrı düştük.
Belli lan.
Değil mi ana?
Ya.
Ne yapacağız?
Yağmur yeni çok yağmur yağmış. Bir hafta.
Havat yağmurlarına yerler kanala değil mi kalan?
Yağmur mı?
Bak tren geliyor.
Araba gitti mi ki?
Araba geldi de bak trenle gitseydim acaba.
Öyle.
Trenle gitseydim ama yuk yukarı gidecek yine.
Gene aynı. Direkt gidiyor o zaman.
Kaç direkt gidecek. Arabayı yürüyeceğim direkt. Daha iyi. Ara tren gideyim ben.
Tren giderek yürüyorum.
Adana benim kulaklayayım buna.
Sen yürüyor yürüyor.
<laughs> Herhalde trene gideyim ben. Hadi bakalım trene koşa koşa gidiyorum ben. Hadi bakalım. Koşuyorum şu an. Tren beni bekle. Yoksa kaybolacağız bugün. Hadi bakalım. Trene koşa koşa yetiştim. Helal olsun bak. Maraton'a koşuyorum. Evet geldik. Sağ olsun bir yana durur tren. Anam da yoldan bakıyor. Ben de buradan bineyim. Burası sağlam mı bilmiyorum ama. Gidelim bakayım burada. Evet trene bindik. Şimdi gidiyoruz. Gördünüz mü gökyüzünü? Annem şu kuyuda. Köşede. Dolmuş da gidiyor bizim. Dolmuş gidiyor ama ben ee, yukarıdan arabaya bineceğim için direkt yukarı çıkacağım. Bir dakika önce neredeydim, bir dakika sonra neredeyim? Anlık. Vallahi anlık geldim, trene bindim. Gidelim bakalım. Sürprizlerle dolu yere.
Arkadaşlar ben çarşıya geldim şimdi. Anamdan kaçtım. Çarşıya geldim. <laughs> Geldik mi dersiniz? Şimdi gelelim. Gidelim bakalım. Ee, neler olacak? Hep birlikte izleyelim. Nereye gidiyorum? Ne ediyorum? Sizlerle Çaycuma'ya geldim. Güzel Çaycuma'ya geldim gene. Çaycuma'mız çok mükemmel, güzel bir şehir. Mutlaka Bartın'a gidenler ee, ya da Ankara, İstanbul'a gidenler Zonguldak Çaycuma yolu üzerine uğramalarını tavsiye ediyorum. Pazarı cuma günleri oluyor. Yolu üzerinde, köprünün yanında. Güzellikle şöyle göstereyim size. Çeviren bakalım kamerayı. Anamdan kaçtım, trene zor yetiştim. Bakınız. Gökyüzü. Bakın şurada gelmiştik ya geçen de. Ev varmıştı orada. Oradan yürüyerek gelmiştik annemle. Şimdi kendisi anam su sarmadım be. İlla annem olsun yanımızda. Şöyle gidelim. Böyle bunlar çok güzel oldu. Önceden bunlar daha tenhaydı. Şimdi daha bir güzel oldu. Bakın buradan yukarıdan geliniyor. Bakın. Buradan aşağıya doğru gidiyoruz. Şemsiye kafeler burada. Yağmur ince ince üzerimize yağıyor. Bak bu şey balkonun domates kızarmak üzere gene. A C gelmiş. A C. Ahına selamlar. Deutschland'a. Gurbetçilerimiz akın akın geliyorlar inşallah. Onlara da çok çok selamlar ve dikkat et, dikkatli gelsinler inşallah. Gelirken. Çaycuma böğün yağmur. Bak Recklinghausen var. Recklinghausen, Gladbeck, Aachen, Gelsenkirchen, e, Dortmund, Arsdorf, e, Buer. Her yere selam. Gidelim bakalım. Yağmur yağıyor şu an inceden ince. Yazmacı abim orada. Eski Saltıklı dolmuşu buradaydı. Buradan marul alayım arkadaşlar. Şu morlar ne kadar güzel. Abi morlar ne kadar güzel böyle ya.
Evet.
Oo.
Yumuşak.
Yumuşacık valla.
Evet.
Maydanoz ne kadar?
elli kuruş.
Ee, on tane de e, yirmi tane de maydanoz alan ben.
Tamam.
Evet arkadaşlar bakın maydanoz fideleri burada. Fideler var burada. Bak brokoli satıyorlar değil mi?
Tabii tam yazlık mevsimlik.
Brokoli. Şimdi zamanı mı?
Tabii.
Hmm. Yazmacı abim yok gözükme.
Yazmacı buralarda.
Ha?
Yazmacı buralarda.
<laughs> Ya.
Brokoli vereyim mi brokoli?
Yok be, ben şimdi brokoli nereye dikeceğim?
Lahana.
Dikecek yerim yok onun şimdi abi ben.
Tamam, sadece ikisi.
Ha ha içeri bir de içeri gireceğim. Gel içeri gidelim abi. İçeri bir şey almam gerekiyor. Abi sarımsakla geçen yılıyım mı?
Bu sene abi. Yeni mahsul taze.
Ne kadar sarımsaklı kilosu?
otuz.
otuz lira. Aa ne güzel bak sarımsak ya.
Yeni mahsul.
Sera değil mi bunlar?
Tabii ki.
Sera durlar. Ne güzel baksana. otuz lira. Domates şey değil mi? Bak.
Domates buranın kendi yerli bahçe.
Ya değil mi? Oo ne güzel. Ne kadar bunun kilosu?
on.
on lira. Aa, ama ne güzel domatesler.
Eski köy domateslerinden. Kokulu.
Eski koy domates değil mi? Veya var mıydı bugün sattınız mı?
Vardı. Bayağı bir yoğundu.
Var değil mi?
Aha.
Hmm. Ne güzel. Domatesler güzeller. Alalım şuradan bir, bir kilo alalım mı ya?
Tamam.
Salatasını yaparız. Şöyle şunları ayıralım mı?
Şöyle kızarmış ayarlayalım.
Şöyle güzellerini ayır bakayım abi. Çubuk olmasın. Şöyle bak bakalım.
Salkımlar vardı. Nereye koydun?
Al bakayım salkımları.
Ey maşallah.
Ha, iki kilo yaparsan bak.
Nerede yetiştiği bunu be?
Aman çubuk olmasın.
Tamam.
Bak domates alıyor şimdi. Yerli domates. Pazarda da on lira. Burada da bunun salatasını yaparız. Bunun şeyini yaparız. Ha, iki kilo domates. Yeter, iki kilo gelmiştir belki o. Ha.
Tamam. Bakalım bakalım.
Hadi bakalım, gidelim bakalım. Bak kabakla da var burada renk renk. Şuna bal koyuyorlar herhalde. Güzel. Hadi bakalım. Bak burada çiçek tohumları da var. Ha, burada bayağı şeyler var. Alışveriş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi çarşıdan gidiyoruz arkadaşlar. Yağmurlu bir gün Çaycuma. Bugün Çaycuma yağmurlu. Gidelim bakalım. Güzellikleri sizlere paylaşalım. Çaycuma'mız güzel. Şimdi pazara da burası var. Anamsız olmaya bugün. Annem olmayınca olmuyor. İlla anam olacak. Anam hasta bugün. Gidelim bakayım. Yağmur çok yağdı, her yer su içinde bugün. Su lazım. Muhammed abimize selamlar. Gözükmüyor ama. Gidelim bakalım.
Orada bir tane doktor varmış dedi. Ha duydum dedim. Biraz da yanımızda dedi. İbrahim yanım bana böyle böyle dedi. Şeker hastalığına bakıyorlar diye.
Böyle aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Ve bu tarafta göstermişim size. Ihlamurlar açtı, kokuyor mis gibi. Gelin bakalım dostlar, gidelim. Bakın. Çay bahçesi açılmış. Çaycuma'yı özleyenlere. Ne güzel olmuş. Bak Çaycuma geldim böyle oturmalı. Lambalar yanmış. Güzel olmuş. Vallahi. Çok güzel ha. Şelale de açılsalar ne güzel olacak. Gidelim bakalım. Çaycuma turu yapıyor sizlerle. At atamız heykeli. Güzel, güzel olmuş şu kafe şey. Çay bahçesi. Hadi bakalım. Gidelim. Burası da Çaycuma'mızın meşhur böyle pastane olduğu yer. Gidelim dostlar aşağıya gelin. Burası da pazar yeri. Aynen öyle. Burası düğün salonu. Pazar yeri. Her zaman geldiğimiz yer. Hakan Celebi pazarda. Bakalım ne olacak. Şöyle evler oldular. Güzel oldu ama. Gidelim şöyle pazara. Pazar toplanmış herhalde. Pazara bir şey kalmamış. Şöyle. Lap yeni yapılan evler. Bakın öyle. Böyle girelim pazara. Buradan pazara giriş yapıyoruz arkadaşlar. Pazar yeri artık bir akşam pazarı. Bir şey kalmamıştır. Akşam bir şey kalmamıştır. Bakın her şey bitmiş. Abi paraları sayıyor. <laughs> Ne olacak, akşam pazarı böyle olur. Mısırlar çıkmışlar. Hmm, mısır almalı. Domates yedi buçuk lira. Salkım domates. Napolyon kilosu on beş lira.
Yedi mısır yirmi lira bir de ya. Anacığım. Evet. Pazara geldik arkadaşlar. Pazar toplanıyor. Yoruldum. Karpuz dört lira. Pembe domates yedi buçuk lira. Ablam buraya kurulmuş, ne yapsın? Salatalık beş lira. Karpuz üç buçuk lira. Biber yedi buçuk lira. Çok güzel. Oo. Oo, ne güzel. Şurada bayağı bir güzel. Abi bir kilo da ben kayısı alayım.
Vereyim abi.
Bir kilo ben kayısı alayım.
on beşlik yapayım abi.
Ya abi. on iki buçuk lira ama yumuş bakın arkadaşlar. Hmm.
Ya abi ye şekerpare bu. Normal kayısı değil.
Bayağı bir tatlı kayısı abi. Çok güzel.
Ya abi ne?
Eyvallah abi.
Çek.
İyi siz abi. Pazar nasıl bugün? Fiyatlar nasıl?
Şükür abi, şükür abi.
İyi abi. Allah daha çok versin. Her şey bitmiş bugün.
Yok, şükür.
Çok güzel.
Pazar değil. Kaç lira pazar?
Evet arkadaşlar. Şöyle abi. Evet arkadaşlar buradan ee, kayısı aldım ama güzel kayısı.
Ya abi şekerpare.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar buradan ee, pazarın alışverişimizi yapıyoruz. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar alışverişimizi yaptık. Ve şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar. Burada var. Pazarımızı çekiyoruz. Ve pazarımız bitmek üzere. Pazar yerine girdim. Ama pazarda son durum böyle. Karpuzla, kavunla. Abi ne var ne yok?
Merhaba başkan. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de ya. Aynı gördüğü gibi. Şey geldim, pazara geldim.
Yağmurlu güne denk geldik bugün.
Yağmur çok yağmur ya.
Aynen.
Bugün kaç karpuz sattı be?
Sattık yine iki yüz elli üç yüz tane.
Sattım o kadar.
Tabii.
Ey maşallah. Geçen hafta kaldım, kaldım çok güzel çıktı.
Aynen öyle.
Oo vallahi var ya. Bak şu da güzel şey paraya.
Bizimkiler de aynı. Çok güzel.
Bu kadar. Nerenin karpuzu bunlar abi böyle?
Kesmeci abi. Adana, Adana.
Nerenin karpuzu bunlar?
Bizde başka mal olmaz.
Adana değil mi?
Aynen öyle.
Hmm.
Vurdu mu çatırır vallahi.
Adana'ymış. Vurdu mu çataraymış vallahi. Hangisi en güzel bunlar? Eli altlık güzel mi?
Hepsi en güzel. Bak. O baştaki. Arkadakini görüyor musun? Bak arkadakini. Bak arkadakine bak.
He o.
A- asker gibi duruyor orada.
Ha.
Hakikaten şapkayı bu ha. Onun sesi daha değişik geliyor ha.
Bunun kabuğu daha ince olduğu için daha öter. Çift Bıçağı vurdu mu çatırır hemen.
Öyle değil mi? Ha bakalım alalım bunu.
Ha. Sen bugün yalnız gelmişsin anne.
Çatarayamış. Anam, anam beni kovakladı. Anam beni kovakladı.
Ana seni kovakladı iyi.
Evet. Geçen hafta abiden almıştık karpuzları.
Bu altmış bir altmış. Buradan bak, buradan çek gel.
İyi.
Orası ıslandı, şuradan çek gel.
Ha oran gözükmüyor mu değil?
Monitörü çek ha.
Ha on beş kilo mu bu?
on beş kilo üst.
Hmm. altmış lira karpuz yiyeceğiz şimdi arkadaşlar. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Hemen alacağım mı?
Dursun dursun burada abi. Ben şimdi geleceğim şuradan dönüp de. Güzel pazarı şöyle çekeyim de ben. Güzellikleri çekeyim.
dokuzu alıp sekizi satıyoruz oğlum. Bereket versin.
Bekleyin gör abi. Evet arkadaşlar. Şöyle karpuzumuzu aldık. Şunlar şurada durabilirler mi ya? Sıkıntı olur mu?
Sıkıntı yok, hepsi durabilir. Sen alacağını al.
Tamam abi. Bak kayısı yiyebilirsin.
Yok yok.
İstediği yiyebilirsin.
Baksana biz akşama kadar burada yemekten bıktık zaten.
Ha tamam abi. Teşekkür ederim. Böyle tezgah abimize emanet ettik. Alışverişimizi yaptık. Ve şimdi pazarımızı çıkıyoruz. üç doksan değil ha. dört lira olsa ne yapardık karpuz? <laughs> Salatalık. Bu hafta zaten pahalı on lira değil ha. Evet, patlıcan on lira. Biber yedi buçuk lira. Anlayacağız. Bugün fiyatlar böyle. Pazar yerinde son durum arkadaşlar. Her şey bitmiş. Abamız bir şey satıyor. Bunlar ne ne ki? Kudret narı. Evet arkadaşlar, pazarımızda her şey bitmiş. Biz geri dönüyoruz. Ve gidiyoruz şu an. Kısa sizlere paylaşalım. Gidelim bakalım. Evet. Salatalık ne kadar abi? Yedi buçuk. on liralık alayım ben onda. Seçeyim mi ben? Şöyle poşet alayım. Evet arkadaşlar, buradan salatalık alıyoruz. Şöyle poşetimizi açalım. Ve e, salatalıklarımızı koyalım. Biraz kalın olsun değil mi? Şöyle. Şöyle arkadaşlar salatalıkları seçiyoruz. Malum bizim salatalıklar daha çıkmadı la. yedi buçuk lira salata kilosu. on liralık salatalık alalım. Şu on liralık oldu mu abi, bakacak mısın?
on liralık şu. Bir bakacağım on liralık olmuş mu? Evet arkadaşlar. Salatalığımızı aldık. Bir tane kodum fazla olmuş yine. <laughs> Hadi kolay gelsin. Bir kilo salata, on liralık salatalık aldım. Bir tane fazla koymuşum. En sonuncu koma aslında kararsızım zaten da. İyi ki de koymuşum ama yine de şey oldu. Burada sarı kavun yok herhalde. Evet, fasulyeler, domatesler altı buçuk lira. Kiraz yirmi lira. Pazarımız arkadaşlar böyle. Ee, ben ne alacağım? Domates alacağım. Annem pembe domates al dedi bana. Pembe domates alacağım. Ha, pembe domates burada aynı.
Benim dünya patronum var. Alın pembeden.
Abi pembe alayım bundan yirmi liralık. yirmi liralık alayım ben bundan abi.
Vereyim enişte. Vereyim eniştem benim.
Şöyle güzellerinden yirmi liralık alayım.
iki kilo altı yüz elli gram yirmi lira.
Tamam. Evet arkadaşlar. yirmi liralık da domates şey aldık. yirmi liralık domates aldık.
Al bakalım enişte.
Şöyle. Aynı yerini aldık abiden yine. <laughs> Evet. Evet.
Al babacan.
Teşekkür ederim abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne kadar teyze?
Evet arkadaşlar.
Teyze! Ne kadar?
Teyze de. Bak teyze de ben gibi.
Ah benim teyzem ah.
Bak teyzeciğim de ya. <laughs> Evet, pazarda son durum arkadaşlar. Pazar bitiyor. Öyle işte. Arkadaşlar pazarımızda e, son durum. E, neler aldım? Yine bu abimden domates aldım.
Aynen.
Domates aldım. Salatalık aldım. E, şey aldım. E, şeftali şey e, kayısı.
Bayramdan sonra da ayaş domatesi almaya gelin.
Ayaz. Öyle mi?
Aynen. Bayram dönüşü başlayacağız.
Hmm.
Salçalık, salçalık biber.
Öyle değil mi? Biber yapsa pahalı mıdır bu acaba?
Tabii Allah bilir.
He.
O günkü piyasayı o bilir. Pazar bilir.
Eyvah.
üç lira olur, bir lira olur, beş lira olur. O günkü bir yetişsin mallar.
Değil mi?
Hayırlısıyla bir görek.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Ee, şimdi arkadaşlar ben domates aldım ama bu domatesi arkadaşlar ee, bu domatesi e, şimdi yukarıdan ayrı aldım. Buran pembe domatesi aldım. Domates çok yeni ya. Ee, şimdi alıp e, pazara e, eve yolculuk başlayacak. Çaycuma Cuma pazarından sizlere selamlar. Şimdi soğan patates alacağım. Ee, eve uğrayalım. Öyle değil mi? Anamdan gizli geldim, çıktım yollara. Anamı, anam beni... <laughs> Pazara bugün bu hafta pahalı gibi geldi bana ama bilmiyorum, Allah hayırlısını versin herkese. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, bugün neler aldık? Bugün pazara gittim ben. E, maydanoz fidesi ve marul aldım. Fideleri aldım.
Ee, şekerpare kayısı aldım. Bakın ata tohumlarından domates aldım. Gördüğünüz gibi. İki çeşit domates aldım. Bunu da pembe domates aldım. Ee, yiyoruz fazla domates menemen yapıyoruz. Salatalık aldım on liralık. Soğan aldım iki kilo. Efendim. Bu limon aldım. Bisküvi de aldım. Gördüğünüz gibi. Böyle. Bir şey almadım fazla. Bir de karpuz aldım kocaman. Eve geldim. Efendim anam ee... <laughs> anam beni anamı ta görmedim. Anamı gördüğümde bakar ne diyecek ba? Neler almış ne diyecek? Kavga da benden belki de. E, ay önüme bir şey dökmüşüm. Ana önüme bir şey dökmüşüm. Hay Allah. Bir şey de yemedim. Şu an dolma yedim bir tane. Hemen önüme dökmüşüm ya. Ne şanssız adamım ya. Yukarıdan ağaç yüzünden altın yağsa bağ kesin de bak şeyler yağmış. Bakalım anam ne yapıyor? Anamın yanına gidelim. Üzerimi değiştireyim ben. Arkadaşlar bostana geldim. Bak hani kovunlar için otlar bitiyor gördün mü? Bilmem gazma çete değil mi?
Ya gazman şey ne olacak şu be?
He.
Kapat giren buraya mısır içinde.
Yok gazma çete bak ne otlanmış gördün mü gene? Otlanıyor la. Burası çok...
İlaç dökseydi.
Ot ilacı yok mu? Bak simsile beyaz büyüyecekler ne? Bunlar tabi da ta büyürler ne ta. O zaman şey yapıyoruz. Bak o ortasında güzel video gördün mü? Dursam yekle.
Kuvvetli mi yağmur?
Bilmem kuvvet değil ha.
Kim diyor onu?
Öyle de meteoroloji demiş.
Bu gece ki.
Baksana ya, bilmiyorum herhalde bu gece. Bak şu şu sular gelmiş ya gördün mü? Su hep bunlar.
Bir sürü hayvanı bağladık. Bundan mı kaldı burada?
Bağlayalım bunları bağlayalım boş ver be.
Götürürüz yarın be.
He?
Götürürüz yarın gene.
Değil mi? Bak kavunlar büyüyor la. Şuradan fide alalım mı?
Posta durmuş zaten gel.
Ha be. Bak şöyle şuradan da kavun almalı. O, o tohumu orada kendisi attım biliyorum ben kendisi bitti oradan gördün mü o poşet içinde.
Sen onu mu alacaksın?
Oradan çıkarmalı o. İki tane koymalı orada.
Bunun adını nasıl büyük göre?
İçinden de alı su. Vay olan sen yonacağız ya.
Toprağıyla al, toprağıyla.
Tam şuradan toprağını çıkar şunu.
Ne zaman gelecek ama o?
Orada bir karpuz bilmiyorum ki o. Bak şu kanallı.
Domates var mı bizim domates?
Aa bir numarası yok o.
Şu şeylerine, gıdalarına göre var.
Bizim benimle dağın tuttum iyi olur mu ki o?
Sezar kalsın kök mök var mı oraya?
Bilmiyorum ki o.
Hadi bakayım.
Şafak Hanım pazar seni sürüyorlar. Nerede Şafak teyze diyorlar.
Hastayım ben.
Hasta mısın?
Hmm.
Anam ben kuvakı dedim.
Evet. Karpuzlar burada la. Ama karpuzlar çok yağmur sevmiyorlar. Ne yapacağız biz gı?
Yani ne bileyim.
Çok, ama geçen sene de yağmur çok yağdı be. Ne yapalım dedi oğlum.
İşte topu acaba.
Topluyoruz anne. Oraya çekiyoruz ya.
Toplan o.
Kurtlanmaz.
İşte mutlu. Almışım yağmur yağmur gidemedi ıslandım ben.
Kurtlanmaz. Alalım.
İkinci yatalım çamaşırlara. Bak nerede bulacaklar çamaşırları?
Sen.
Çarşamba yağmur çarşambaya kadar o.
Çok. Keş şu şu şuraya yani şöyle şuraya da. Ne güzel oldu. Gerçi akabak tuttu bakın akabak var değil mi? Akabak tuttular ha. Ve bu atarız akabakları. Bak orada.
Oradan az sık oraya dik.
Nereye?
Orada sıklama ya.
Aa oranın ağzından ya kabakları. Ya ita kabak orada, kabak orada işte ita işte.
Toprağına.
Buraya mı gitsinler?
Gitsinler bir ya doğru.
İnekler ata boş ver.
Yine bak ne diyor. Sıkıyorlar bunlar sıkacağım bunları.
Hemen boş ver bırak. Ta erken hani sıklığa boş ver. O tabloda ne? Diğerden buraya çakılmış aslında o tabloda.
İçine geçer buraya diye ne yapacağız?
Diğerden yukarı çıkarsan sen çıkamadın mı?
Bu iki evde lan ha.
Evet yarın boş bir şey olmaz.
Komşu dallarına bak.
He? Abo ne bir komşuları ne ya?
Eskiyor o eskiyor.
Sağa bak ya ne ya kız biz geliyor komşu saldırı. Evet arkadaşlar bizim mandamız Zonguldak'ımızın mandası işte bunlar. Bu inekleri bu inek dedikleri inek değiller de mandalar bunlar. Bakay.
Hı. Numaraya bak.
Bakay bak ana homara ya. Bizi bizim manda saldırı.
Abu.
Şşt, ne oldu? Ana geliyor. Şşt, bakıyor kız.
Numaraya bak.
Nereye bak yana?
Hmm.
Abu anam gidiyor bakma.
İhtiyar bu ihtiyar.
İhtiyar mı?
Hadi lan gel.
Vay ihtiyarcık.
Gel. Hmm. Buzlucu buzlucu.
Aa senin yaşında dur be kız.
Abi.
elli yaşında yoktur kız sen de Allah aşkına.
Nereye bakıyor bu?
<laughs> Geliyor anne.
Nereye bak? Buzlucu buzlucu.
Kız bufaloya benziyor bu ya. <laughs>
Hmm. Gel gel.
Anam anam bak şöyle yandır bak yana.
Gel.
Şöyle yandır bakayım.
Gel gel.
Abu. <laughs>
Gel.
Gel çağırıyor bak anam çağırıyor sana.
Karım atma.
Şşş, gel.
Gel.
Kömüş manda yoğurdu bunun yoğurdu çok güzel ya.
Gel gel gel.
Bu hayvanın yoğurdu çok güzel ya. Hani ters bakıyor kıza ne? Neyle akıllı?
Bunlar malakla bak malak gel geçer seni.
Akıllı akıllı.
Gel. Hadi hadi bak. Gel. Yağmur kapatıyor.
Manda yoğurdunun kaynağını bulduk. Şurada ürükler var.
Abu dolan mı?
Kız.
Gel gel.
Ürük.
Gel gel gel.
Gördünüz mü?
Üşür burada baydı ben bak hasta ben diyorum.
Üşür bir dana.
Gel. Suların işte yemlerini dile hadi yarın götürür. Ne yapayım? Pazar günü gelmez belki bunlar. Ha.
Ekşle. He.
Pazar günü gelmez.
Kim?
Yani bu hayvan pazar günü.
Ha. Baksa ya.
Hadi. Gel şuna.
Hadi kızım ben. Hadi ben kızım.
Hadi be.
Hadi ben kızım.
Gel hadi gel.
Bakıyor vallahi adam komuş.
Hadi gel hadi gel ıslanmayalım hadi.
Komuş komuş.
Gel.
Hadi. Anam gidiyor.
Anne ben dört kilo domates aldım. Biri şey domatesi yok. Yedi buçuk. Biri de sera domatesi. Değildi. Pembe domatesi aldım ya. Anam gitti. Hadi gidelim bakalım. Ben de şu ineci olay da. Öyle gideyim. Doğalar doğa. Gelmez zaman. Geleyim mi akşam şunu koyma. Hadi bakalım inek gelmedi ya. Gidelim bakalım. Bak şimdi şu ne güzel bir yıla benim. Rızık şeyde. Yağmurla iyi geliyor üzerlerine. Gariplerimi. Hadi bakalım. Eve geldim. Üzerimi değiştirdim. İneklerin yanına geldim. İşte ceviz. Lan bu ceviz döverken beni, beni dövdü. Bir dayak cevizi vurdu, bir bağ vurdu. <laughs> Kızım. E benim kızım. E kızım. Benekli. E kızım. Bu beneklinin anası benekli. Gidelim bakalım. Dağlardan yağmur geliyor gene. Yağmur geliyor yağmur. Hacılar Köyü gözüktü karşıda. Hacılar Köyü'nü çekelim şöyle. Hacılar Köyü. Yağmur başladı. Hadi gidelim bakayım.